Akhisar'da gece saatlerinde meydana gelen trafik kazası can aldı. Gölmarmara Akselendi Beyoba kavşağında Onur Opçin'in kullandığı 45 HA 4498 plakalı otomobil ile bir tır kafa kafaya çarpıştı.
Bir kişi hayatını kaybettiği söyleniliyor.
Çarpışmanın şiddetiyle otomobilde ağır hasar oluşurken olay yerine gelen sağlık ekipleri 23 yaşındaki sürücünün hayatını kaybettiğini belirledi. Nöbetçi savcının incelemesinin ardından Opçin'in cenazesi morga kaldırıldı. Hayatını kaybeden Onur Opçin'in Akselendi Mahalle Muhtarı Orhan Opçin'in oğlu olduğu öğrenildi.
Şu anda olay yerine yakınları da intikal etti.
Tır sürücüsü gözaltına alındı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.